Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bir sponsor anlaşmam vardı ve bugün bunu yaptık. Huawei AppGallery ile ilgili anlaşmaları yaptık. Huawei AppGallery'i indirdiğiniz zaman çoğu oyunda %10, %20, %30, %40, %50 indirimler sağlıyor size. Bu yüklediğiniz, örnek veriyorum, 1000 liraya 100 lira, örnek konuşuyorum şu an. Bunlar şansınıza göre değişen oranlar. Ve şu an Ramazan kampanyası var. Ramazan kampanyasında %60'a varan indirim var. Yani yüklemelerinizin hepsi şans turları var. Yükledikçe sayılarınız artıyor, hediyeleriniz artıyor. 50 TL 1 TL gibi düşünün. Yani puanınız neyse benden size tavsiye, hesaplarınızı, Huawei hesaplarınızı yurt dışı hesabı açın. Çünkü 1 dolar biliyorsunuz ki ülkemizde 23 lira, orada 1 point 1 dolar gibi düşünün. Ama Türkiye'de olduğu zaman 1 puan 1 TL oluyor. Bu yüzden siz bunu yurt dışı hesabı yaparsanız yurt dışından yürürsünüz. Daha karlı olur. Gördüğünüz gibi yükleme yaptıkça kupon alıyorsunuz. Kuponlarınızın değeri artıyor. Arkadaş çağırdıkça 15 arkadaş çağırdığında 27 TL diyor. Ama bunu sen yabancı hesapla yaparsan bu 27 dolar oluyor ve bu Türkiye'de çok fark ediyor diye biliyorum. Yani oynanılan oyunlar gördüğünüz gibi yüklemeleri, yani aslında app Huawei app'in içindeki herhangi bir oyunda yükleme yaparken app'i kullanırsanız oradan aldığınız yüklemenin puanlarıyla bu işlemler yapılıyor. İlla burada olmasına gerek yok. Misal Apple App, Huawei App, PUBG ile bir etkinliği yok. Bilmiyorum, görmedim. Paşa Fencer'la var, Dragon Trail'le var, Avatar Saga'yla var. Ki Avatar Saga ile ilgili bilgi vereceğim. Huawei App Gallery'yi indirdikten sonra HMS Core diye bir uygulaması var. Yani cüzdan. Cüzdana biriken paralarla alışveriş yapıyorsunuz. Huawei'de yaptığınız indirimler Huawei ID'nizin üzerinden EMS Core'ye yükleniyor ve bunun da olması gerekiyor telefonlarınızda. App Gallery'de sadece belli başlı Dragon Trail olsun, Avatar Saga olsun, X oyunlar olsun yok. İstediğiniz, yani aklınıza gelecek çoğu oyun, çoğu uygulama var. Misal örnek gösteriyorum. Yani Huawei App Gallery'de bir taraftan Google Store gibi artık ülkelerde kullanılan bir kanal oldu. Ve 10 dolar gift code var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Huawei 1 points 1 euro.
Türkiye'de bu yok. TL 1 point 1 TL. O yüzden yurt dışı hesabınız olursa daha karlı oluyor. Oyuna login olduktan sonra Huawei gerekli linkleri videonun altına bırakacağım. Dragon Trail için şu an söylüyorum. Dragon Trail hesabınıza giriş yaptığınızda Clips dediğinizde bir gift kod veriyor size. Oyunun içinden gift kodu alıyorsunuz. Arkadaşlarınızla Discord'a gelebilirsiniz. Discord bağlantılarını bırakacağım. Ne kadar bağlantı, ne kadar oyunun içindeki etkinlikleri daha çok öğrenebilirsiniz. Avatar Saga'da da şu an yine aynı muhabbet var ve Discord muhabbeti var ve Avatar'da şöyle bir şey var arkadaşlar. 30 level olmadan bu kodu alamıyorsunuz. Dragon Trail'de zaten çoktandır oynuyorum. 30 leveli geçmişimdir diyorsan login olup gerekli kodu 10 doları alabilirsin. Şu an burada 10 kod dolar olarak yazmıyor ama bu 10 dolarlık bir kod var. Onu da paylaşacağım sizlerle. Ve Huawei App Gallery'yi indirdiğinizde nasıl kurulacağınızla ilgili indirdiniz. Herhangi bir telefon, iOS olur, ortam olur, yani Android olur, emülatör olur, her yere indirebilirsiniz. Huawei kaydı indirdiniz, üye oldunuz ve oyunu buradan indirip oyun açtığınız takdirde gerekli şeyler yazıyor. Ama şöyle bir şey var. Oyunu saklamak istiyorsanız Gmail'iniz değil de Facebook'unuza bağlarsanız her türlü her karakteri her yerde açabilirsiniz. Ve bahsettiğim gibi VIP programı var Huawei'nin. VIP olursanız daha da artıyor. Etkinlikleri, alacağınız üyeler.
Ay, var ya keyfime de diyecek yok yani. Ne kadar
500 euroluk harcama yaptığınızda, örnek konuşuyorum, İlk ay içinde 50 euro size hediye veriyor. Yani %10 hediye vermiş olacak size. Bunu yapın ya da yapmayın, bu size kalmış. Ama VIP'te böyle bir promosyon var. Bilginiz olsun.
Mutluyum gerçekten.
Dediğim gibi yani cashback dediğimiz, para dönüşü dediğimiz şey, yükleme yaptıkça kazandığınız paraları Huawei HMS'nin üzerinden geriye yükleyip yüklemenize bile gerek.
Patronunuz nerede?
Oradan satın almada PayPal, Huawei yani kredi kartı, banka kartı, PaySafe'lik gibi yerlerdeyken Huawei puanı seçmenizle yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar her videonun başında olacak bu saatten bundan sonra, bilginiz olsun. Bundan sonraki video başlangıçları ayrı olacak. Tek fark alttaki linklerin çoğu Huawei ile ilgili olacak. Bizde olan linkler zaten belli başlı videolar olacak. Bu yüzden Huawei'nin Discord'una, app galerilerine gidebilirsiniz. Avatar'ınkine gidebilirsiniz. Bizim Discord'umuza gelebilirsiniz ki bizim Discord'umuz herkese açık. Her şekilde sohbet, muhabbet, her şey var. Herkesin gelmesini tavsiye ediyoruz. Bunu bilin.
Yayınları izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Abone olmayan çok arkadaşım var. Teşekkür ediyorum onlara beğenip yorum yapmadıkları için. Arada abone olmayı unutmayın. Evet. Yalnız bugünkü adayı gördünüz mü?
Ya.
Bak. Tertemiz. Çiçek gibi.
Allah'ım yarabbim ya.
Sen hayattaki bütün şansını bu duada kullan.
Kanka girmeyin, girmeyin şimdi. Daha dakikası var. Son 20 dakika, 20 saniye, son 20 saniye kala gireceğiz. Dümdüz edip çıkacağız içeriye.
Kanka.
Şimdi adamlar
Ben oynadığım için AFK bıraktım.
Ya işte. Niye diyorum? Şöyle adamlar bizi girmeyecek sanacaklar. Bir anda surprise. Mada.
Surprise.
Mada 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 mada.
Abi Lunar abla varmış. Yoksa ben de diyecektim onu.
Heaven indi.
Hakan bana da sigara al la. Tamam aşağıdan.
Umut abi kimin seni dövecek adam.
O işte Dragon yapıştırıyor zaten şu an.
<laughs>
Sizin kadar sağlam değil kanka.
Ne?
İlk 20'de gidip boşa çökmen yok mu?
Sizin kadar sağlam değil.
Gideyim bir boy gösterisi ben de yapayım mı? Yok, ben 20 saniye kala gireceğim içeriye.
Yap. Yat.
Selamlar. Hatta içeriye mevcuta girdiğimde yazacağım. Selam gençler.
Selamünaleyküm, biz geldik yaz.
<laughs> Öyle yapacağım.
La Yusuf salın bunu ya. Sal sal. Dönün geri ya. Bundan uğraşacak arkadaş.
Ulan hadi gerek bu.
Şu anda şehir 2'de bizden 17 kişi var.
18.
Ben de 17 gözüküyor.
Yani kamptan 18 kişi var.
Şimdi 17 2 dakikası var. Ben daha girmedim ha.
Ben de girmedim.
Gökhan'ı da tokatladılar.
Umut abi yayında mısın?
He. Niye? Videoya çıkmamak mı istiyorsun? Kankaların mı kıskanır sonra?
Yok. Yayında mısın derken yani biz izleyebiliyoruz mu? Yayın paylaşsan yani.
Yok, canlı yayın atmıyorum ki ben. Canlı yayını bir sefer açtım, o da sonra geri sildim.
Dragon senin içinden geçerim ama.
Sakin ol. Biraz sonra sen niye oradasın? Sana dedim ki son 20 saniye.
Ha çıktım.
Gökhan hangi elite gidek? Ben sen Soner gidek.
Hakan'la Soner burada mı?
Burada Hakan ses açamıyor ama burada.
Tamam Hakan, Soner, Anıl burada, tamam güzel.
Ben Elit 2'deyim.
Soner sen mi Elit 2'desin?
Aynen.
Tamam.
Dragon komutanda mı?
Elit 3'teyim ben.
Dragon komutanda mı kesti Gökhan seni?
Evet evet.
Tamam.
Hayır, senin taktikle gidiyor.
Nasıl?
Taktik. İlk başta şeyleri boşaltıyor. O
Fijörtleri sol altı.
Elit 3'e destek lazım.
Elit 3'e
Kim var Elit 3'te?
Elit 3'e geleceğim. Gökhan sen Elit 2'ye git Soner'in yanına. Ben Elit 3'e gideceğim. Musti sen de gel.
Ben de geldim.
O savaşı izlemek vardı.
İzlersin videoda. Heyecanlı olur.
Lan lan.
30'a bir gider aleme düş.
Ölüyordum.
Soner grev Kenan burada. Ben buradan çıkıyorum.
Kaçtılar? 2'de mi?
Geldim.
Tamam efkarlı burada ya.
Selamünaleyküm.
Efkarlı buradaysa sıkıntı yok.
He.
53.
Bir yer söyle hemen oraya geçelim hadi.
53'e çöktüm ben.
Oo, buraya Erol hepsi buraya geldi. Elit 2'ye.
2'den bir şey alamazlar ki. Tamam 53'te.
3.
Oo Mero geldi.
Oo bunun ejderi var. Sevdim ben bu arkadaş.
Aynen.
Hepsi burada.
Gökhan Elit 1'e koş.
Ne oldu?
Adam odaklı oynayacak.
Gökhan.
Tamam.
Aferin. Öyle bilet yakarsın. Aferin.
Ejderhası var mı?
Yani
Selam geliyor.
Belki var.
Eren de var burada.
Elit 1'e geldim.
Elit 1'e kaç kişi var Elit 1'de?
Tamam.
Ben de ona göre oynayacağım.
Lunar ben bir de Snob var.
Tamam. Ben şeyle Fjord'la başladım.
Tamam.
Sülo şey odaklı oyna, boss odaklı oyna, ben Eren'e oynayacağım. Eren'in
Dragon size geliyor ya. Ben oraya geliyorum. Rahat ol.
Aspirin de buraya geldi.
Benim yanımda Soner var değil mi? Ben adam odaklı oynuyorum ha.
Dragon gitsin Dragon gitsin komutancığımı biraz
Umut abi bu
Bu arada alıyorlar.
indirsin ben geleyim. Ne?
Evi vurmuyor muyum?
Elit 2'yi alıyorlar.
Ada Savaşı'na bir müzik eklemeyeceğim mi?
Tabii ki hayır.
Olur mu?
Seviyor müziği değil.
Oğlum bizim muhabbetimiz sohbetimiz yeter. Boş ver sen onu.
Elit 2'yi alıyorlar ha. Elit 2'yi aldılar hatta yani.
Umut abi sen git. Umut abi koş.
Ben komutana gidiyorum şu an. Orayı artık vermeyin. Komutanı orada 5 kişinin içinden alamam. Skor yapmam lazım. Bak hepsi.
Biz geleceğiz komutana zaten.
Grevi aldı.
Ne?
İnin aşağıya.
Tamam aldı grevi. Aldı mı? Alamadı.
Ya Kenan abi rahat olsana.
Saniyede nasıl aldı ya? Meriç abiye bak ya. Ulan Meriç abi geldi bize oynadı ya. Ben senin obsidiyenlerine çökmemişim.
Dragon 600K kastı.
Tamam komutana koş. Komutana koş.
Sen rahat olsan orada ben varım.
Asmım Soner abi burada mı?
Evet.
Hani Ha buradayım.
Dragon'un SG'si kaç?
460.
460.
Güzel skoru var onun ya.
Aynen.
Üf üf, ekrana bak. Üf, 3. Dünya Savaşı çıktı. Var ya, Yemin ediyorum
Allah Allah alayına.
Vallahi-
canım var ya su gibi gidiyor. Su su.
Senin mi benim mi?
Teşekkürler. Tamam hadi.
Teşekkürler.
Hadi dağılın.
Adios. Adios. Dağılın hadi.
İkinci tura geleceğiz. Teşekkür ederiz. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Yemin ediyorum. Diriliyorum ölüyorum. Diriliyorum ölüyorum.
Ben de öyle.
Aynı ben.
<laughs> Aynı ben.
Seyf adayı kesiyoruz şimdi değil mi? Hadi Seyf'e gelin.
Kanka geleceğiz zaten.
Siz kesin gelin.
Safe'deki ezik bizim skorları düşük olan adamlar yok etmemiş mi orayı? Etmiş olmalar lazım.
Yok be, daha elitler bile
Yok abi daha yeni başlamışlar.
Umut yazdığını yeni gördüm ya.
Elit 3'te tekim. Elit 3 tek. Hakan geldi.
Tamam bunlar kesin. Yok yok komutana gelmeyin. Komutana gelip çocukları düşünün.
Tamam gelmedi zaten ya.
Hayır. Yürü lan kendi diyeceğimize.
Oğlum Elit 3 tek dediniz. Elit 3'e bir geldim.
Tek dedim anasını satayım baksana beni düşürecek.
Beni düşürdünüz ki zaten. Daha doğrusu başlayamadım ki düşeyim. <laughs>
Neden kesiliyor şu an bizimkiler? Ya da yeni mi geliyor yazılar?
Yeni geliyor yazılar abi.
Bence yeni
Vur şurayı, vur vur vur.
Dünya adam
Vur bitir. Bitir şunu geçmesinler bir de.
Kanka ben sürekli vuruyorum.
Ada başladı mı?
Ada bitti Emre.
Yapacak bir şey yok.
Ada başladı mı diye.
Sen körfezlere girersin abi.
Emre uyan da balığa gidelim.
Yapacak
Abi şimdi körfezlere nasıl yapacağız?
Körfezlere uçak grupları
Şöyle yapacağız şimdi. Bak Star 2'ye hiç kimse gelmesin, tamam mı? Ben Hakan Gravi Elit 1'i alacağız. Komutana çökeceğiz. Orayı garantilemiş olacağız. Çıkacağız.
Onlar zaten şeylere gidecek büyük ihtimal.
Onlar Körfez 4 ile 2'yi oynayacak. 4 ile bu sefer bu akşam Şeygil oynayacağı için, Ramogil o tarafa oynayacağı için orayı zorlamanın anlamı yok. Biz 2 ile bizim safe'i alacağız.
Umut mesleğini yazsana mevcuda. Çok merak ettim.
Şey
Nereye?
Mevcuta bak.
Kanka ben 2'de değilim. Dur 2'ye geçeyim.
3'ü almayacağız mı abi?
Mesleğini soruyorlar.
Kim soruyor?
126 salak. Salak ne ya?
Şimdi biz nereye girelim ya Umut?
Abi bak. Hakan'la Grev'in hesap benle ilk elit 1'i alacak. 2'de. Sonra komutana çökeceğiz biz. Çünkü üçümüz su gibi eriteceğiz o elit 1'i.
Tamam.
Burayı garantileyeceğiz.
Tamam.
Siz bizim taraftaki gel git 1 ile 2'yi alın. Karşı tarafta çünkü şu an iç savaş çıkacak. Biz 2'den şeylerin dev klanının körfezine ineceğiz.
Körfez 3'e.
Körfez 3'e gireceğiz. Çünkü 77'nin önündeki şimdi 77 oraya girecek. Hem biz gireceğiz hem dev girerse biz oradan hiçbir şey alamayız.
Tamam.
Bana konum at. Slow.
Yani Körfez 1 ya da 2'ye mi gideyim?
Aynen. İkinizden birini aranızda hemen oluşturun.
Körfez 1 ya da 2 tamam.
Metap DC'de mi?
Körfez 2'ye gidiyorum ben.
Gökhan nerede?
Biz 1'e gidelim o zaman.
Tamam Metap. Gökhan. Göko. Seriden dağılım yapın abi.
Ben Gökhan, Gökhan diyorum. Ben Devran, Lular beraber takılıyor.
Kim kim?
Ben, Lular, Kenan.
Tamam. Ne, gel git kaçtasınız?
Gel git 1'e girdik biz. Füjotları temizleyeceğiz.
Tamam. Tamam gel git.
Bana konum at. Silo bana konum at.
Sülo ben Gökhan. Gel git 2.
Umut nereye zıplıyoruz? Gel git 2.
Mustafa bana konum at.
Tamam kanka. Atıyorum şimdi.
Yapıştım götüne.
Gel git 2 nereye alayım? 53'e geçiyorum. Gel git 2'de.
Geç kardeşim.
Bizim Snop niye kesiliyor orada?
Görevi vardır.
Ve aynen burada kalalım istersen. Nereye gidiyorsun?
Bir roman var burada. Bu kim? Kaç kaydı bu?
Gökhan.
Alırım ya.
Elit çökmemiz lazım. 3 tane adam var burada. Elit birden komutana sıçramamız lazım.
Tamam. Elit 1'e Elit 1'deyim ben şu an. Sen yoksun.
Gel git Körfezi 2'den bahsediyorum.
Abi konum attın mı? 2'deyim ben de.
Abicim emin misin? Ben şu anda burada 3 tane adamla kapışıyorum çünkü.
Aa, aynı yerdeyiz ama ben 1'deymişim pardon.
Geliyor Musti.
Gel kanka. Gel ben burada 2-3 kere hacamat ettim. Göko geldi zaten. Çok güzelsin Göko.
Elit 3'te tekim. Körfez 2.
Kanka tek takıl sen, sıkıntı yok.
Tamam.
Körfez 4'e kimler giriyor?
Şef burada. Şef, Şef DC'de mi?
Kanka 4'e girmiyoruz.
Şefin hesabında şey var.
Kim ha? Bunlar gelse bana iki kişi falan çökerler. Hiç kimse yok komutanda. Kurdu kaldı.
Soner, Elit birden
Kanka sıkıntı yaşadığında söyle, direkt bırakıp geliriz.
Tamam.
Sen SG'nin yoğunluğunu al kanka şu anda. Biz Elit 1'den direkt sana geleceğiz zaten.
Tamam. Şimdi.
Daha Elit 1, Elit 1 dolu. Elit 2'den gideceğiz.
Tamam, fark etmez.
Tamam. Osirix bana geldi.
Ben de sendeyim.
geldik.
Sıkıntı yok. Biz de geldik.
Tamam.
Aa, tamam. Osirix kim bu?
Onları ben, Onları sizin yanınıza attım. Ana boss'a siz geleceksiniz ya dedim. <laughs> Çökecekler gidin.
Mustafa siz burada durun, ben biri boşaltayım.
Neye? Bir bizdekiler. Bir bizdekiler.
Tamam 3'e gidiyorum ben, bir bakayım 3'e.
Üçte de şefler var. Şu an tamamen bura bizde.
Tamam ben komutana geçiyorum.
Geç kanka.
Tamam hadi geç.
Artık ya.
Osirix mi gitti lan?
Komutandan bir kişi o zaman drop alabilir. Bir kişi sadece ama.
Sülo gitsin komutana. SG'si benden yüksek zaten. Ben aşağıdan füjör temizlerim.
Ya da diğerlerinin adaya gir. Çünkü adaya gir, komutana başka bir
Biz füzyon
Biz şimdi Körfez'den nereye zıplıyoruz?
Ya bu
Adalara.
Adalara bekle. Bir hemen harita
yalnız pedin o öbür pedin vuruşu var ya, mükemmel. Neyse beni keser misin? Görev yapayım bari. Gel buraya.
Görev yaptım ben bugün sana. 50 küsür kere kesildim.
Sağ ol ya.
Evet.
Yeni mi söylüyorsun?
100 istiyor. 53'te mi 54'te mi de bıraktım.
Ya İbrahim bu oğlum.
Ultini harcamasaydın lan.
Ya oto şeydeydi, otodaydı. Kimse gelmiyordu ya. Neyse artık.
Tamam. Benimkiler hazır.
Kanka buradan Atılgan'ın dalga 3'e zıplayalım mı? Direkt gel git.
Hakan Elit 1.
Manyak mısın sen bizim başımıza ya? Ya böyle dengesizler geliyor baksana, hiçbir şey de alacağı da yok. Geldi
Kim o ya?
Otomatik giriliyor zekalı.
Ya böyle bir şey yok ya.
Dirilsin abi. Şu anda var mı birinde sıkıntı? Tamam.
Şu anda
Güzel.
geldim.
Emre.
Evet.
Siz birdesiniz değil mi?
Evet.
Hemen arkanızdaki dalgalı aç bire zıplayın kanka. Oraya daha kimse girmemiş zaten 90 yapısından sonra.
Hakan sen Gravi ile şeye çökebilir misin komutana?
Enayi yine geldi ya. Bu enayi ya.
Buranın komutanına çök. Buranın komutanına çök, ben gidiyorum.
Yalnız Soner'le biz dans ediyoruz. Bir yukarı bir aşağı. Bir yukarı bir aşağı.
Ben eliti kestim. Aşağıdaki adaya zıplıyorum.
Tamam tamam. Şimdi geleceğiz şimdi. Komutan
Ne?
Konum atsana direkt kanka.
Bakacağım tamam.
Tamam kanka. Şu an orada büyük ihtimalle komutana girdiler. Buradan çünkü çöktük ya onlara. Onlar komutana zıpladı. Bakıyorum şimdi.
Evet %35 demişler komutanı. Oo, tüm elitlere çökmüşler burada.
Nerede?
Dalgalı ağaç 3. Komutan %30'da şu anda kim var? Evet. Kim bunlar lan? 200 265 mi?
3'te nasıl onlar var ya? 3'ün komutanını ben aldım. Körfez'i.
Dalgalı ağaç 3 diyorum. Körfez demiyorum ben.
He.
Biz şu an farklı konuşuyoruz. Bir dur.
Ben Ada 2'ye geçtim.
Kirve biz nereye geçelim?
Abi buraya hiç gelmeyin. Buradan bir şey alamayız. Elitleri melitleri toplamışlar.
Nereden?
Dalgalı ağaç 3.
Umut,
Komutanı
Adam buraya geldi.
Ne?
Dragon buraya geldi. Ana
Geliyorum.
Kirve biz nereye geçelim Kirve?
Adamlar 2'nin komutanla iletin tekini almışlar.
Mustafa konuma at bak, adam soruyor nereye geçeceğiz diye.
Kanka oradan oraya geçmeye gerek yok. Adamlar çöktü bize. Cehennem ateşi. Dalgalı ağaç 7. Dalgalı ağaç 7 abi.
Tamam konum.
Abi beni salmıyorlar ki. Bak ben buraya geldim. Komutanla füzör komutan aldım.
Dalgalı ağaç 7.
Geldim. Hakan geldim. Yetiştim. Ha gayret. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yat aşağı. Ama sanki komutanı verdiniz.
Soner, komutana gelsene direkt.
Geç kaldım.
7'ye geliyorum.
Dalgalı 7 komutan mı? Geldim.
Evet. 200 ama çok hasar vermişler ya. Biz anca umut alır bunu. Biz alamayız ki.
Oyna adamları oynayın.
Adamları kes düşür.
Adamları düşürüyorum şu an.
Öyle yapıyorum kanka zaten.
Boss oynamayın, boss oynamayın, boss oynamayın, adamları oynayın.
Ben de adam oynuyorum da.
Adamlara vuruyorum şu an sadece.
Körfez gidiyorlar.
Mero her şeyi bozdu ya. Mero her şeyi bozdu burada.
Ben alırsam buna mı yetişiyor?
Körfez gidiyor.
Hangi körfez gidiyor?
Hangisi?
Gel git. Bir.
Hasata dal, hasata dal.
Kanka gitti gitti komutan gitti.
Tamam.
Dön elit dön. Elit bir, elit,
Abi yıldızı nasıl verdik biz? Neyse yapacak bir şey yok. Yıldız gitti.
Gel git de gitti. Biri de gitti.
Atılgandan bir şey alamadık.
Elit
Elit 2'ye desteğe gelin, bana çöküyorlar.
Geldim.
Elit 2.
Elit 1 de gitti çünkü. Elit 1 de gitti. Flo gitti.
Bana destek, bana destek, bana destek.
Elit 2'yim geldim hemen geldim.
Gökten.
Soner geldim.
3, elit, elit 3, elit 3.
Soner adam fokusum. Sen oyna.
Kanka vur
Sen oyna.
Bunlar konum attım. Kenan konum attım. Oraya gelin.
Abi herkes
Geliyorum.
Yok.
Korvet de geldi. Buraya da yetişemeyiz.
Nereye?
Sen de mi abi?
Dalgalı yedi.
Ben doğruyorum, sıkıntı yok. Sen devam et. Ben doğruyorum. Sen devam et. Medusa Medusa hepsi doğradım. Çok güzel. Elit 2'de kim var bizden?
Kimse yok. Bura onlara kaldı.
Bunlar bunlar.
Hadi çıkalım.
Zıplayacağımız bir yer var mı?
Yok ya, gidin biz Star'ı verdik ya, o kötü oldu.
Hangi starı verdin?
Star 2'yi verdik.
Yo.
Bak bakayım nasıl yiyor.
Vermişiz vermişiz.
Star 2'yi nasıl verdik biz ya?
Yo 180 biz almışız. Yo, dev klanı biz değil miyiz?
Biz dev değiliz ki. Biz votuz.
Dev değiliz aynen.
Ben gittim Körfez'i aldım. Lavuk Hakan'la Gravi'nin hesabından aldı ya. Komutanı aldı, yetişemedim.
Ramolar saldırdı ya son anda.
Mero sakat çıktı ya.
Ne?
Gel git bire de Ramolar saldırdı. Bir anda.
Ya saldıracaklar oğlum zaten. Savaş bu.
Biri de onlar oldu.
Alsın alsın, sıkıntı yok.
Galiba puanda 300 falan toplamışız puan.
Puan öndeydi de yıldızı vermeseydik güzel olacaktı.
O zaman diyecektim bize sen oradan çıktığında bizden iki kişi çökecektik oraya.
Evet.
Aynen. Üçer kişi bıraksak gene yeterdi. Aleykümselam.
Kanka ben oradan çıktım. Hakan abiyle Gravi'yi komutana bıraktım. Dedim ki ikisini de keser alırlar ama olmadı işte, yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun. Elinize sağlık.
Yani bu kadar bu kadar savaş heyecanlı savaş da biraz fazla oldu.
Eyvallah.
Bünye kaldırmıyormuş. Onu anladık.
Ya yapardık da biraz yeni yeni.
Karşımızdakinin de ne bok olduğunu da bilmiyoruz. Bir de o var yani.
Aynen.
Ya neyse, güzeldi. Sevdim.